Samsun İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından uyuşturucu madde ticareti, nakli veya depolanması faaliyetlerini yürüten şahısların yakalanmasına yönelik Atakum ilçesinde üç ikamete operasyon düzenlendi. Yapılan operasyonda bin dört yüz otuz adet sentetik ecza, bir adet ruhsatsız tabanca, bir adet pompalı tüfek, kırk üç adet tabanca fişeği, dört adet tüfek kartuşu ve uyuşturucu satışından elde edildiği değerlendirilen on bir bin dört yüz T L ele geçirildi. Operasyonda üç şahıs yakalanarak gözaltına alındı ve haklarında adli işlem başlatıldı.